Merhaba arkadaşlar, ben YouTuber'dan sizlerle birlikte Piggy oynuyoruz. Önceki videoda ne dedim? Bir dahaki video Piggy. Ben de yalan olur mu? Şimdi oyuna başlıyor. Aa, başlamış orada. Ana! Piggy'nin ilk oyununun şeyi neydi? Heh, son chapter. Kanka o ne? Eksi. Ama bize eksi. Ama oraya gitmeyeceğiz biz. Hayda. 1000 tane eksi eksik. Kart eksik. Unuttum be oyunu. Dün arkadaşımın yanında oynamıştım da biraz. Buraya tam hatırlamıyorum. Sadece 8. harita oynayabildik. Ve bu harita 12. harita. Yani son harita bu. Ama Piggy'nin ikisi var. O da bu oyundan görünüyor sadece. Şimdi. Ses kapalı bu arada, onu fark ettim. Sesin için astım. Bakın. Oyunda amacımız çok belli. Kaçmak. Zaten böyle bir oyunda kimse kaçmaz. Yok bir de kutu vereceğim. Zaten kurt verirsen seni diğer dünyaya gönderir. Yani bedava diğer dünyaya gidiştir. Bileti düşün. Evet, bedava başka dünyaya gitme bileti bu. Salıyı buldum, sol alt kattaydı. Mr. P. Ha, patates de burada. Mr. Tomato, pardon, Mr. Patates. Mr. Patates bu. Ana. Ha. Ya da dur. Ödüm koptu. Dur. Bir yapıp şunu. Bak kim hayatta? Aa, bitmiş zaten. Bu ne lan? Oğlum ya. Lak internet yüzünden öldüm bu arada. Piggy botmuş bu arada. Seçeyim ya.
Şimdi en kolay harita 8 Karnaval. Yani oyun yeri burası. Şöyle falanca falan oluyor ya böyle bir tane sol olur. Böyle şöyle oyunlar işte tren falan olur. İşte orada. Şimdi sakın benim en sevdiğim şey o. Yok. Play yapak. <laughs> İkimiz de play dedik. Artık kim olursa. Play var oyunda. Play artı bot var. Play'de bile bir oyuncu oluyor. Play bot da hem bot oluyor hem oyuncu oluyor. Infection'da eğer play birini öldürürse o da bir oluyor. Swarm'ı hatırlamıyorum. O şu diğer modda öldürdüğün kişi senden yapıyor. Infection gibi ama sen hepimiz aynı Piggy oluyoruz. Böyle ayaklar yok, siyah falan. O resimdeki Piggy. Maalesef bu oyun bitti be. İkisi vardı, ikisi de bitti. Çoktan bitti. Aylar önce bitti. Hatta bir yıl bile geçmiş olabilir. Keşke yenisi gelse de imkansız aga bitti. Yapacak bir şey kalmadı. Ana tam. Şimdi oyunda silah da var. Katili bayıltıyoruz 20 saniye bunda. Ben de ne yapacağım? Onu yapacağım. Tabii Piggy'yi görürsün. Aha gördüm. Piggy bot değil miydi ya? Lan nasıl bulamadım? Anam anam anam. Of ya, beni niye takip ediyorsun? Ya sese bak. Abi sese bak şunun. Bu arada hep Piggy kostümler var. Bu bot olduğunda haritanın Piggy'si oluyor da bu bot. Piggy skininden anladım. Acaba adam oyundan mı çıktı? Düşünsene sadece Piggy oldu diye çıkıyormuş oyuna. Ben seve seve oynayayım Piggy olursam. Tabanca aldım. Tabanca aldım, böylece Piggy'yi basmak istiyorum. Piggy nerede ki? Dur lan, Piggy nerede bu arada? Dur, iki tane mermi olsun. Tabancamda iki mermim var. Aha gördüm seni. Seni gördüm bücük. Al bunu. Ne?
Ya gittim o tilkiyi vurdum. Tilkinin günahını aldık be. Sağ ol, üzgünüm. <laughs> Cidden çok özür dilerim. Ya yanlışlıkla kötülük yaptım. Ya hiçbir suçu yoktu tilkinin. Elim kaydı vurdum ya. Salı mı? Ben salı gördüm hatırlamıyorum. Dur lan, salı nerede? Oyunu bitirmemiz için lazım salı bize. Aha buldum. Önemli bu çünkü çekici alıyoruz. Çekiçle de o odunlar kaldırıyoruz. Çok saçma değil mi? Kurbağa niye yok? Ne diyorsunuz? Aha. Bakın şurada bir oyun var ya. Sandıkta o su kasada oyunun şeyi var. Eşyası var. Beyaz mı var? Beyaz ne yapıyor be bunu? Bu arada oyunda bu sisler var. Bunlarla şey koşabiliyorsun. Peki olursan da şey tuzak koyuyorsun. Ve bitmiş. <laughs> Eğilerek kaçayım. <laughs> Bitirdik. Sizin için hikayeyi göstereceğim. Mr. P, senin için bu. Siz kimsiniz? Aa, sizi bu onlardan mı olmuş? Pony onlardan olan şey konuşamaz. Evet, bunu biliyordum. Enfeksiyon ne demek? Ben Siri. Bu arkadaşım Pony. Ben YT neyse onu. Ben burada ne yapıyorsunuz? Buraya hayatta kalanları kurtarma, hayatta kalan var mı diye geldik. O bak arkadaş, onun arkadaşı da var. O arkadaş değil. O onlardan biri. Merak etme. Bu iş bende. <laughs> Teşekkür ederim, bu yakındı. Hadi seni götürelim ve geri dönelim. Burası tehlikeli. Bu arada şey, o kurtaranları alıyoruz diye de bir yerimiz var dedi. Ben onu okuyamadım tabii. Hızlı geçti şimdi. Yani 9'da yani 9'da City diyor. Fark ettiğiniz gibi. Çünkü City güvenli yer. İlk haritayı seçtim. Player olsun. Hadi ben oynayayım be. Size Piggy nasıl olmak nasıl bir şey göstermek istiyorum.
Video 9 dakika oldu bile. Hadi ben olayım be. Hadi. Ya of. Üstümdeki oldu. Herhalde olmak istemiyordu. Biz burasıyız. Vay. Burası George Thomas'ın son göründüğü yer. Bu ses de neydi? Tuk. <laughs> Tuk. Kafamıza vurdu. Oh hayır. Buradan kurtulmam lazım. Ben eğilmiş bir şekilde kaldım. What? Bug'a girdim. Zıplayabiliyorum. Bu ne? Fena bir bug. Şimdi peki doğacak. Bir, nerede doğan? Bot mu bu? Yok galiba. Ya da bot. Bilmiyorum. Bot mu yoksa prime mi bilmiyorum. Bak. Ya of. Baktayım bir vallahi baktayım. Heh. Alsana şunu kardeş. Hop. Bakalım etrafa. Eşler lazım bir sesinde. Ana. Burada kaçış yok lan. Bir gelirse buraya şu an ben... He, burada kaçış varmış. Ben gideyim. Ben cidden gideyim. Kapıya bakayım mı? Aa, bu önemli bu arada. Bakalım ev açılmış mı? Açılmış. İlk eşi bir tane koyayım. Aa, burası da açılmış. Ben bir şey yapmadım bu arada. Bir şey yapamadım açıkçası. Yani daha çok bir şey yapamadım diyebiliriz. Yeşil çarkı bulduk. Başka bir şey yok. Bakalım. Aa, şurada. İyi. Ben de gideyim buradan. Bakalım Piggy nerede? Bakalım. Aa! Hepsi tamamlanmış hepsi. Piggy? Piggy neredesin? Piggy neredesin? Harbiden Piggy nerede?
Ölmek istemiyorum çünkü önemli bir eşya taşıyorum. Ama Piggy nerede? Bakalım böyle koşarsak nasıl gözükür? İyi koşuyor. Ama eğilerek koşma. Aa. <laughs> Bu dünyadaki şey de ne? Bu alete görünüyor. Bunlar hiç görmemiştim öncesinde. Bu bir anlam getirmiyor bana zaten için. İstasyondan yardım götürmem lazım. Pek de iyi yapamadım Türkçeyi. Bakalım. Bu arada oyunda ghost olma var. Hayaletiz. <coughs> Ana Piggy sıkıldı ya. Aga Piggy'ye bakacağım. Piggy sıkılmış ya. Peppa Pig. Ne yapsana bana bir şey. Hayaletim ya, bir şey yapamıyor. Disco bisco disco bisco disco bisco ha ha. Disco bisco disco bisco. <laughs> Aga be. Eğer Piggy olmazsam videoyu kapatacağım. Direkt kapatacağım. Kaçtık mı? Dur. Maske varken gözlük takacağım. Giymiyor ki. 3 kişi yapmışız. 3 kişi de kaçtık. Piggy ise 2 kişiyi öldürmüş. Ama biz 3 kişi kaçtık buradan. Nereye seçsek, nereye seçsek? Kafadan. Nereye? Nereye seçtim ha? He, yok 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 yok. Olamaz. He, chapter demiş çok kişi bu arada. O yüzden chapter yapacağım. <laughs> Pardon chapter dedim, çiti. Olmazsam kapatacağım. Dürüst kapatacağım. Dürüst diyorum. Olmazsam kapatacağım. %25 şansım var. Olursam kapatmayacağım. Olmazsam kapatacağım. Hadi. Hadi bakalım. Flash içiydi. Aga be, olmadık. Tamam tamam. O şey. Şun bitiriş yapak. Şuraya da bir ben söyleyeyim ne dedim. Burası güvenli yer. Orası güvenli yer. Onlar bayağı bir onlar sürpriz yapmış olacak. Birilerini getirerek. Onun gibi şeyleri. Neyse bitirek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bir dahaki videoları beklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.